Geçtiğimiz günlerde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda düzenlenen bir törenle kente hizmet etmiş eski büyükşehir, ilçe ve belde belediye başkanlarıyla toplantı yaptı efendim. Onlara bir onur kartı da takdim etti. Bu bir vefa buluşmasıdır dedi başkan efendim. Bütün üst düzey bürokratlarımızın hepsi burada görüyorum. Ama hiçbirini ben davet etmedim, emin olabilirsiniz. Onların nezdinde öyle bir saygınlığınız var ki eksiksiz hepsi buraya gelmiş. Onların vefasına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum dedi. Hakikaten kolay bir iş yapmıyoruz. Hepimizin geçmişte yaşadıklarının katmerlisini biz bugün yaşıyoruz. Ben de 35 bin 40 bin nüfuslu bir ilçede belediye başkanlığı yaptım. Ama büyük şehire geçtikten sonra sizi çok daha iyi anlıyorum. Burhan Özfatura'yı, Burhan abi çok daha iyi şekilde anlıyorum dedi. Bu bir vefa buluşmasıdır dedi ve katılımcıların hepsine tek tek teşekkür etti.
Sevgili başkanım, hoş geldiniz. İyi misiniz efendim? Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba. Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Sağ olun, siz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba. Sağ olun. Sağ olun. Siz nasılsınız? Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Lütfettiniz geldik. Estağfurullah. Ne demek efendim. Sağ olun. Merhabalar.
Çok az
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba başkanım.
Merhabalar. Sağ olun.
Başkanım. Merhaba, nasılsınız?
Selamlar. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Değerli basın mensuplarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bu akşam burada gece gündüz demeden, bayram, seyran, tatil demeden, yaz demeden, kış demeden projesine hizmet edebilmek.
Görev yapmış başkanlara kentleri adına oy birliğiyle, bütün meclis üyeleriyle bir onur kartı takdim edecek. Çok önemli bir şey, çok önemsiyorum. İnsanların, hepimiz bugün buradayız ama yarın, yarın yok. İşte anı değerlendirelim. Bu anın içinde bana göre en önemli, hiç geçmeyen, hiç modası geçmeyen vefa.
Aslında vefa bozacı semti değil. Aslında vefa tam da insanın merkezi. Her şey insan için ya, önce vefa da insan için. Ben hepimiz adına Büyükşehir Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Bilmiyorum buraya girerken dikkatinizi çektim ama benim dikkatimi çekti. Ben buraya gelirken kendi başıma çıktım geldim belediyeden ama bir baktım girişte bütün üst düzey bürokratlarımız, genel sekreterimizden, genel sekreter yardımcılarımıza, ESHOT Genel Müdürümüzden, daire başkanlarımıza hepsi burada. Ben hiçbirini davet etmedim, emin olabilirsiniz. Ama onların nezdinde öyle bir saygınlığınız var ki bunu duyar duymaz hepsi eksiksiz buraya gelmişler. Huzurlarınızda bir de onların vefası için teşekkür etmek istiyorum. Bu bir vefa buluşması, vefa gecesi dedi. Aynen buna bütün kalbimle inanıyorum. Ben de 10 sene 35 bin 40 bin nüfuslu bir küçük ilçede belediye başkanlığı yaptım. Çoğunluk belediye başkanları arkadaşlarım yaşadıklarını bildiğimi söylemek istiyorum. Çektiklerini bildiğimi söylemek istiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra sevgili Burhan abimin çektiklerini, yaşadıklarını biliyorum, yaşadığımı söylemek istiyorum. Hakikaten kolay bir iş yapmıyoruz. Zor bir iş yapıyoruz. Sıralayacak değilim ama hepinizin geçmişte yaşadıklarının katmerlisini bugün biz yaşıyoruz. Dolayısıyla bir şey yapmak lazım. İşte onu sizler daha önce başarmışsınız. Bir dernek çatısı altında buluşmak çok önemli bir adım. Bu adımın devamını getirmek lazım. Hak ettiğiniz hakların alınması için ben yoldaşlık etmeye, yanınızda yürümeye hazırım. Bundan sonrasında bu derneğin varlığını sürdürmesi, gücünü büyütmesi için nerede ihtiyaç duyarsanız orada olacağımı söylemek istiyorum. Son olarak şunu da söyleyeyim, bitireyim. Gerçekten bu bir vefa buluşması. Ben bütün kalbimle yine şuna çok inanıyorum. Her birimizin bu şehirde emeği var. Taşın üstüne koyduğu bir taş var. Tek tek hepsini bilemem. Ama Türkiye'de, İzmir'de belediye başkanlığı yapmanın ne kadar ağır bedellere mal olduğunu, ne kadar sorumluluklarla yüz yüze bıraktığını biliyorum. O yüzden her birinizin eline emeğine sağlık. İyi ki, iyi ki yapmışsınız. İyi ki emeğinizi koymuşsunuz ortaya. İyi ki yapmışsınız çünkü bugün eğer İzmir Türkiye'ye hala örnek bir şehir olmaya devam ediyorsa her birimizin bunda büyük katkısı var. Hepinizin Emeğine, katkısına, desteğine bugün görevde bulunan bir başkan olarak teşekkür etmek istiyorum. Hayatın içinde gördükçe ihtiyaçlarınızı, eksikliklerinizi, dernekle de daha sıkı bir temas içinde olacağımız için bunları arttıracağız. Ne yapsak az, onu biliyorum ama elimizden ne geliyorsa da yapmaya devam edeceğiz. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu akşam bizi yalnız bırakmadığınız ve katıldığınız için hepinizin emekleri önünde saygıyla eğiliyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ve değerli arkadaşlarımızdan Sema Başkanımızı yönetim üzere kartı takdim etmelerini arz ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım. İzmirler, İzmir Büyükşehir Belediye'miz sizi her daim baş üstünde sözlerinde ifade eder. Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili abi, biz çok teşekkür ediyoruz.
Evet, emekleriniz için.